Zhangjianihao Hack'te karşımızda Meksika olması lazım, evet. Ön eleme ligi bitti. Fransa'yı yendik. Zor bir maçtı. Bakalım bu maçta önce hemen bilgi ekranı. Bu Meksika değil. Orta saha. Levin mi lan bu? Jito Ishizaki şutları. Evet, karşımızda İsveç var. Şifremizi paylaşalım. Şimdi hemen Ishizaki bu maç milli formayı giyecek. Burada kimi alsak ki? Taçbana'dan birini ileri alalım. Yani ikisinin blok hareketi var. Sırf o yüzden aldım. Onun dışında pek bir değişiklik olmayacak. Misugi'yi kullanmamız çok kötü. Lan Levin'e geldik çattık, iyi mi? Müzik güzel. Tsubasa ümüğünü sıkacağım. Hazırlansan iyi edersin. Süper Striker'ım ben koçum. Göreceğiz. Wakabayashi bile beni durduramaz. Onun da kolunu kırmıştım. Demin şutumla ağları yine deleceğim. Sallıyorum buraları, hiç bilmiyordum. Şöyle Meksika'nın şeye yakın. Müzik süper. Japonya İsveç karşısında. Biz başlıyoruz. Havayı hücumlar falan. Bunda on Levin, on bir Frederick olması lazım. yedi numara yok. dokuz Larsson, dört de Brolin. Asıl çekindiğim iki isim var. Bunlardan biri kaleci. Çünkü ben kalecilerin levellerine biraz baktım. Çok çok güçlülerdi. Diğeri de Brolin. Brolin her topu keser yani. Çok tehlikeli. Ishizaki ilk kez milli formayı tadıyor.
Allah'ın kazması niye aldıysam hala. Levin'in şutlarını bloklamak için. Çünkü koç da diyordu Jito ile Ishizaki bloklasın tarzında. Tan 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 tan. Ao ile sağdan. Kojiro'nun hemen önüne. Ana. Bir arkadaşımız demişti zaten. Fransa maçından sonra işte şutu geliyor falan. Neyse onu sonra bir elimde bir koz olarak saklayacağım, hemen kullanmayacağım. Normalde fake yapardım ama şunu merak ediyorum. Timur Röveşat'a. Misaki Tsubasa. Vay be. Güzel bir görsel. İsveç ağlarını havalandırdı bu görsel. Ninja Gaiden müziği. Tın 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 tın. Pas kes. Eleman bildiğin gol atmaya geliyor be. Bunu yeme yani. Topun bana gelmesi lazım. Lan bunlarda da şimdi özel şutlar falan vardır. Dengesini mi kaybetti? Yapıştır o zaman. Dark Illusion. Öh ulan. Onu da yiyecek miydin? Yapıştır uzağa gitsin. Uçururlar gerçi bunu. Eyvah. Çık bari çık. Çıkmazsan yiyorsun. Çıkarsan gene yiyeceksin. Normal voley ağları deler mi lan? Bu güç dengesini çok kötü ayarlamışlar oyunun ya.
Şimdi benim anlamadığım şey Brolin niye öne çıkıyor? Oğlum onda her şey vardır ya. Brolin tehlikeli. Öh ulan dry pası bile kesiyor. Yakala bunu. Sonra da pas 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 zaten. Heh. Hadi artistlenmenin sırası değil hadi. Dokunma lan. Saçı yamuk. Pas atmaya tırsıyorum, tırsıyorum. Şuraya bak lan, bu nerede? Daha demin dibimdeydi, şimdi önüme geçmiş. Misugi'nin olmayışı bu maç çok kötü. Hadi Hikaru Matsuyama. Suya gidiyor yerden. Yapıştır lan Tim'in şutu, ne yapalım artık. Kojiro'nun golünü final şey için saklıyorum böyle tam böyle. Gol be! Çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu. Hemen bakalım. Ah ah bak be işini yaparsın be oğlum. Öyle kullanmadık hiç. İşte üzerinden atladı herif. Daha Levin'den de bir şey göremedik ama yoldadır geliyordur yani. Tsubasa Levin'e karşı. Alabilir mi ki? Of. Diaz gibi sinirleniyor bu da. Cidden muhteşem ya. Bir Allah'ın kulu çıksın da şey yapsın hani. Yalnız Kojiro'yu bekletmekle bir şey yapamayacağız ya.
Adamın enerjisi duruyor. Orada çürüyor gibi hissediyorum. Kafa kafaya mücadele. Şimdi ne yapalım, ne yapalım. Soda. Pas hatası yapmazsam maç alabilirim. Hı. Bizim Genzo gol yemeye devam edecek. Yapıştır baba. Raiju. Gök gürültüsü şeytanı. Helal be. Oo. <laughs> Neyse gol olduktan sonra isterse patlasın, önemli değil. O şeye benzetmişler onu. Hani bir önceki maç Fransa maçı direkt kaleciyi tınlamadı gol oldu ya. Onun gibi olmuş o biraz. Uçur onu ben. Hı. Kojiro bu topu aldı. Bir ataklık daha şansımız var. Ao'ya verelim. Hiç kullanmadık Ao'yu. Aman aman aman. Maçın sırrı pas hatası yapmamak ya. Aslanım Matsu. Şöyle bir alana dolaşalım ya. Hani sevmem böyle şeyler ama biraz Genzo'ya enerji olsun. Biraz da böyle <laughs> önde olmanın keyfini çıkarmış gibi olayım. Oh oh. Hadi gel, hadi alacaksın hadi. Hop hop. Gel gel gel. <laughs> Hiç sevmem böyle şeyler ama Genzo'ya da enerji lazım. Malumunuz. Brolin nasıl geliyor uyanık var ya. Çok güzelmiş lan böyle. Maç boyu böyle yapayım be abi. <laughs> Yok lan yok, böyle olmaz.
Misaki havadan gelirse makbule geçer. Çok güzel. Ama şey var. Brolin var. Peki. Neyse yapıştıralım. Belki gelmez ona. Dedik ve engelleyecek. Engellemek de kalmadı. Herif bildiğin topu absorbe ediyor. Bak. Geberesice ya. Nasıl bir defans lan? Ulan Ishizaki Jito utanın lan. Şimdi o kadar topu dolaştı dolaştırdık. Öylece gol yiyeceğiz şimdi. Hah güzel. Güzel. <laughs> O da bir şeydir. İlginç. Güzel maç oluyor ya. Yani önde olunca çok daha güzel oluyor tabii. Ne Ishizaki'den ne Jito'dan bir doğru düzgün blok blok göremedik. Soner'si olduğu gibi. Kojiro'nun gene şutu mutu dursun. Bizim de kozlarımız var. Ama o kozlara güvenip yan gelip yatmamak lazım. Al o topu be. Ya oğlum sekiz numarada Tsuya çalım atmasın lan. Bu kadar böyle hani dozajı kaçmasın oyun. Sen şöyle yap, sen gir, sen pas kes bakalım. Heh, en azından ekrana geldi. Aferin lan. <laughs> Pası kesti. Çok cidden çok güzel oldu ya. Akıllıcaydı. Aferin lan işi. Sen işi biliyorsun. Lanet olası Brolin geliyor. Hayvan herif nasıl koşuyor? İmansız. Kojiro'ya atalım. Oh yeah. Şöyle biraz topu dolaştıralım da. Benim Brolin o yerini alıyor yani. Son Misaki ile mi vurduk o şutu? İndir.
Bu nasıl bir takımdır ya? Şurada üç kişi bekliyor. Şurada da üç kişi bekliyor. altı. Her türlü pas şeyini kesmeye yönelik oynuyorlar sanki. Çok tehlikeli. Şöyle yapalım lan. Brolin çıkmasın da. Topu dolaştıralım biraz. Aferin Matsu. Şu defans açmam lazım. Sırf şu, onun için şöyle bir biraz geriye kaçalım. Açıl açıl. Heh. Kim atsak? Biraz daha açıl. Gir havayı. <laughs> Çalım şov. Güzel. Lan burada bir penaltı. <laughs> Allah söyletti valla. Çok güzel ya. Penaltıyı da Matsuyama kullansın. Nereye vurayım ben? Sağ bir güzel göründü gözüme ama. Sağ atayım lan. İşte bu be. dört iki. Çok güzel bir skor. Oyunun biraz böyle soğutunca tak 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 golleri atıyorsun. Güzel. O Genzo da güzel şey yapmış. İyi, inşallah bu maçı alırız. Kayıpsız geçeriz yani. Al işte. Kojiro sars o topu be. Dokunamıyor bile, bırak sarsmayı. O Diaz gibi ekrana geliyor. Şu durabilir. Şut için bekle.
Of. Çaktı. Gol attık. Lapırt diye karşılanıyorduk. Ulan keşke Akai'yi alsaydık. O biliyordu bununla nasıl mücadele edeceğini. Dur bakayım. Yok ama şeyin enerjileri var da. Nereye atsam ki? Geriye mi? Yok. Geriye olmaz. Geride yamyamlar var. Lan bir de rakip her topa böyle otomatik blok yapıyor Brolin. Bizimkiler uyuyor herhalde. Jizaki, Tachibanalar, Jito. Kayı mı alsaydık? Bak hemen. Biliyor tabii potansiyeli. Hiç. Hiç yani hiç. Lan kaleye doğru düzgün şut çekmedim ya. Şöyle bir şey deneyeceğiz. Yerden geldi kötü. Kaleci. Fake. Yapıştır tivine. Kötü oldu bu. Yusuf izin verme. Heh, sen ceza sahasında biz çok kişiyiz. Fake. O zaman yapıştır. Çıkmadı Totoş. Uçaydı güzel olur. Fransa maçına dönecek gene. Solo parçala şunu be. Bir daha top mu oynayamamışsın. Oynayamasın Totoş. Buldozer gibi ama yavaşlamış güzel. Hoş, hoş, hoş. Yok yetişemez. Lan bir Allah'ın kulu çıkmazsa çok kötü söverim ha. Sövüyorum içimden. Çıkar o topu.
Ya böyle olmamalı ya. Cidden böyle olmamalı yani. Dur bakalım. Ha gene pert. Bu nasıl kaleci lan? İki hamleye pert abi. Gel, gel. Geber lan. Bunu fazla görmedik. Gece yarısı güneşinin dört şövalyesi ha. İşte her biri farklı ligde farklı şeyler öğreniyor. Şöyle bir verkaç. Koşuyor hemen arkasına. Ben Raij'i vurursam şey yapar çünkü. Brolin engeller. Ki gol atsam bile şeyin garantisi yok yani. Oha! Yapıştır yapıştır. Kesinlikle engeller. Belki bir ihtimal Tsubasa'nınkini tutamaz. Havadan gidiyor ya. İndir. Ya Allah. Çok iyi be. Oh lan. Son birkaç şey kala gene öne geçtik ama bu atak cidden maçı belirleyecek. Kojiro. Ah Kojiro ah. Nasıl kıydılar lan sana? Haydi bakalım. Tan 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 tan. Allah'tan o topu Brolin kesmedi ya. Hadi bakalım. Oğlum bizde Kojiro var lan, boru mu? <laughs> Şuraya bak. Bildiğin İstanbul trafiği gibi abi. Şuraya bak. Takılmışlar orada.
Bir gol daha atar mıyız? Garibim Kojiro da pert oldu. Shingo be. Şu Brolin kamil olmasa Tusu... Oo, Tusu da pert olmuş lan. Kaptırsak alırız. Ama deneyeceğim. Top. Top bana geldi mi o kalenin ümüğünü sıkarım ben. Ama gelmeyecek herhalde. Koş koş defansa koş. Allah'ını seven defansa gelsin. Gene adrenalin. Aferin Miso. Aferin Miso. Top bir de bize geçeydi. O zaman seyret kalecinin şeyini. Ümüğünü sıkardım o kalecinin. Ah. Bekle. Hakem bitir, hakem bitir. Aa işte. Pas mı veriyor? Ver kaç mı yapıyor? Ne abi? Kes o pası Tusu. Kata kata ha. Şurada topu alsan. Ha. Vay be. Bu da güzel bir maçtı ama. Hedefim artık Super Striker olmak ama Cyclone'u nasıl vuracağım konusu problem. Her halükarda gizemli şut. Kolay olmayacak. Drive shoot topa yüksek bir rotasyon verilerek güzergahı değiştirilen bir şuttur. Roberto'nun söylediğine bakılırsa Cyclone drive shoot gibi inişe geçince gücünü yitirmiyor gibi. Acaba Cyclone drive shoot'a vuruş anında özel bir rotasyon verilerek mi ortaya çıkıyor? Cyclone. Bu şutun gizemi ne acaba? Tsubasa Cyclone için artık antrenmanlarına falan da başlayacak. Vallahi İsveç karşısında zorlu bir mücadele verdik. Lan keşke Misugi sen de olaydın be.
O Timur Röveşat'a üç yüz seksen enerji yiyormuş. Ama güzel bir şut. Neyse şurada iki dakikada ayarlayayım şeyleri de. Shizaki. Hakkını yemeyelim, bir tane şey yaptı yani, o topu engelledi. O atakla da gol bulduk herhalde. Tam hatırlamıyorum ama. Tojiro. Raiju'yu öğrenmesi çok güzel oldu. Şuraya bak abi. <laughs> Alışveriş listesi gibi adamın şeyi. Ya bak beşinkine bakalım. İşte bir bir artıyor. Şöyle onlar onlar yirmişer yirmişer artın. Evet, güzel bir mücadele verdik. Şampiyonadaki ilk maçımızı kazandık. Son beş maç ve leveller inanılmaz yani rakibin. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle.